Günaydın kızım.
Günaydın anneanne.
Ama kara böcüm benim, günaydın canlarım, günaydın. Nihayet evimize geldik. Hepinizi kokulu kokulu öpüyoruz. Öp bakayım. Oh işte kızımdan da. Vallahi çocuklarımı çok özlemişim. Derin sular da e, buradaydı, biliyorduk. Ama Hakan'ımızı geç geldik, sevemedik tam. İnşallah Hakan gün e, aylık rutin kontrolüne gitti. Geldiği zaman onunla da hasret gidereceğiz, değil mi kızım?
Evet.
Pek güzel, baksana meyveli meyveli kızımın da bluzu. Kızım oh dersini de yaptı, sabah sabah bitirdi benim tatlı kuzum. Oh bugün ne yapalım yemekte?
Ne yapalım?
Annem taze fasulye dedi ama sen seviyor musun?
Fark etmez.
Söyle söyle, sevdiğini yapalım, kimse duymasın. <laughs>
Bilmem ne yapalım.
Et yemeği yapalım mı yoksa?
Olur. Ekmeği olur.
Vay, eti çok seviyor benim. <laughs> Bakalım şimdi ben birazdan gider bakalım. Bakarım dolapta et ne. Zaten fasulye çek, o zaman salatasını yaparız. Feyza ablan da salatasını seviyor, yemeğini değil.
Tamam.
Olmaz mı?
Olur.
<laughs> Ay anneannesinin yavrusu. İsmail'imizin dersi bitmedi daha. E, Derin Su e, teyzesiyle Belgin'le gitti kontrolüne. Feyza'nın da biliyorsunuz rutin e, işleri var. Evet, e, çok yoruluyorum dedim, e, çekmeyeceğim dedim. Bazı arkadaşlar çok ısrar etti ama belki her gün e, video çekemesem de e, arada bir yine çeker atarım tabii ki, paylaşırım sizlerle. Hakikaten de yorucu oluyor yani. E, daraldım artık ben de. E, ama sizsiz de yapamıyorum, e, bilmiyorum neden. Dört gözle Hakan'ı bekliyorum bakalım, İnşallah uyumadan gelir. Bir de yolda uyursa.
Bilmem. Belli olmuyor ki ama.
<laughs> Bunlar işte ben e, buraya gelince e, tabii şimdi dersleri var bunların biliyorsunuz. Ne o, E B A'dan mı bağlanıyorsunuz?
Zoom.
Canlı yayından mı?
Evet.
Canlı yayından dersleri oluyor. Olmadığı zaman ben buraya gelince kızlar gidiyordu mesela köye. Ben köydeki bunlar teyzesinin yanına geliyor. Değiş tokuş yapıyoruz değil mi anneannem arada böyle?
Evet.
Kimse yalnız kalmasın diye. Ay öyle demeyin. Bunların bir faydası oluyor. Böyle ufak dediğine bakmayın. Öyle yattığı yerden Hakan'ı böyle böyle sallasalar, oynatsalar e, çok büyük faydası oluyor. Hele benim kızım pek güzel bakıyor.
Hem Hakan da sıkılmamış oluyor.
Evet, Hakan da sıkılmamış oluyor. Onu da uyurken akşam gördüm, böyle ısırasım geldi. Sanki bir hafta içinde çok çok büyümüş gibime geldi. Ama büyümüş de. Tumbul tumbul olmuş.
Gün geçtikçe büyüyor Hakan da.
Evet, gün geçtikçe büyüyor Hakan da. Bunu böyle alacaksın, oturacaksın, büyük insan gibi sohbet edeceksin. <laughs> Anne anne, seni bana benzetiyorlar biliyor musun?
Biliyorum.
Bazı arkadaşlar öyle diyor. E, kime? Ecrin sana benziyor diyorlar. Aman kızım benim, kara kuzum benim bu. Evet, ben şimdi kalkayım bakayım. İsmail de dersini bitirsin. Azıcık onunla da sohbet ederiz. Ee, bir bakalım et türü ne var dolapta.
Bakalım.
Sade et mi yapsak, ne yapsak?
Fark etmez, et olsun yeter.
Et. <laughs> Anneannesi bak, çocuklar hepsici azar azar e, huylarımdan almış. Et olsun. E tabii ben de seviyorum. Ben mesela evde yemek yesem bile çarşıda işim olsun çıkayım illaki yiyeceğim dışarıda. Huyum kurusun. <laughs> Bir bakalım, o yoksa alıveririz kız.
Tamam.
Gider de ikimiz. Et yoksa ya et alırız ya kıyma köfte mi yapsak acaba, ne yapsak?
Tamam bana olabilir.
Hangisini sen söyle bakayım kimse duymadan.
Köfte mi et?
Hangisi?
Bence et yapalım.
Et kavuralım mı?
Fark etmez.
Tamam, bir bakalım şimdi dondurum, dondurucumuza. Olmazsa e, yarına da oh bir de köfte yaparız. Aman.
Oh.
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 <laughs> Oh. Ay işletçi benim kızım benim. Sen benimle gelirsin değil mi?
Gelirim.
Kasaba. Tamam. Önce ben bir dondurucuya bakayım arkadaşlar. Ne var ne yok. Ondan sonra e, teyzeni bekleyelim. Hakan'ı biraz sevelim edelim, bırkalayalım. Dondurucuda bir şey yoksa ikimiz el ele tutuşalım. Doğru kasaba.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım. Ben... İsmail'im bitmedi mi dersin daha?
Bir tane daha var. Bunu saymazsak bir tane daha var.
Hı. Bir tane daha var. Senin daha çok. Derinde ikide bir şey, Ecrin'de ikide bir yanıma geliyor. Et ne zaman olacak anneanne, çözülmedi. Çok mu acıktın? Kız daha yeni kahvaltı yaptınız. Bir bakalım dur. Etimiz çözülmüş mü çözülmemiş mi? Etimizi şöyle arkadaşlar hemen dondurucudan çıkardık. Çok az bir şey çözülmüş. Ben bıçakla biraz hemen başlayayım. Kızıma et deyince anneannesi kılıklı. <laughs> Ay. Fasulyemizi de burada haşlamaya koydum. Onu da salatasını yapacağım. Feyza salatasını seviyor. Zaten çok az bir şey almışlar. Yarım kilo. Ben bir uğraşayım bakayım şunu kesmeye. Tamam mı anneanneciğim? Hadi bakalım. Evet canlarım, e, tekrar yine e, Antalya'da mutfağımızdayız. Vallahi eti buzlu muzlu büyük bıçakla e, doğramaya çalıştım. Çünkü Ecrin'e yani kahvaltıda yine yaptılar ama bir saat oluyor. Et deyince dayanamadı herhalde yavrucuğum. Bu arada fasulyelerimiz o harika pişti. Birazdan e, salatamızı da yaparız. Evet, videomuzun başında dediğim gibi e, gerçekten hani bazı arkadaşlarımız anladı, yoruldum. Komple hani bırakmayı düşündüm ama e, bazı arkadaşların istekleri üzerine Her gün olmasa da gün aşırı e, ya da haftada iki kere ne diyeyim, e, çekip atabilirim. E, canlı sohbetlerimizi yaparız. Çok seviyorsunuz yemek yememi. Otur beraber yemek yeriz kız. Bu arada Belgincim daha e, hastanede işleri bitmiş de aşısı da varmış. Aşısını vurdurmuşlar. Derinciğimin dersi var. Hemen geldi. O da kankisine uğramış herhalde. Telefonda da konuştuk. Ateş ölçeri kalmış herhalde Hakan'ımızın orada. Anne onu alayım hem dedi. İyi annem dedim ben de. Çocuğumu bekliyorum ya sabırsızlıkla ben de. Hemen e, küçük parçalara buzlu buzlu bölüp suyun içine koydum. Orada da minik parçalar hemen e, çözülür. Bunu kavururum. Yanına bir de patates. Küçük küçük kuşbaşı kavururum. Oh, fasulye salatamızı da yaparız. Oh. Yarın ben de e, arkadaşımla görüştüm. İnşallah e, Bodrum'daydı. Burada Serap diye bayağıdan beri görüşmediğim arkadaşım vardı. Onunla haberleştik köydeyken. Bodrum'da kuzeninin yanındaymış. Cumartesi günü geleceğim gel dedi. Baktım az önce konuştuk telefonda yine de haberleştik. E, otobüse dedi biniyorum dedi. Yarın sabah gel dedi kahvaltı yapalım dedi. Olur hayatım dedim ben. Daha dur gitmeden daha bayağıdır görüşmüyorduk. Senden şöyle diyor bir diyor tura çıkalım <laughs> diyor. Şeye çıkalım diyor. Geziye çıkalım diyor. Kız dedim dur ortalığı görmüyor mu dedim. Hele bir sen bin arabaya. Hayırlı yolculuklar dedim ona ben. Geldi dedim. Yarın dedim konuşuruz dedim. Erken gel yarın da diyor kahvaltı yapalım diyor. Olur hayatım dedim gelirim dedim. İnşallah tabii kendisi de e, müsaade ederse e, kahvaltımızı orada hep beraber e, arkadaşımla e, çekeriz. Öyle tahmin ediyorum, pek bir şey diyeceğini sanmıyorum ama belli de olmaz yani. E, daha bir araya gelmeden e, bana diyor ki hadi diyor şey yapalım diyor. Gezi düzenleyelim de diyor, geziye gidelim. Kız dedim sen dedim ortalığı görmüyor mu ne gezisi dedim ben de. Dedim ben geleyim de dedim yarın sabah dedim ben. Ee, onu dedim iyice bir ayrıntıyla konuşuruz dedim ben. Evet şimdi etlerimizi iyice bir kere daha sudan geçirelim. Ondan sonra hemen ocağımıza koyalım.
Etlerimizi birkaç su yıkadım. Suyun içinde bekletiyorum. Önce hemen şu patateslerimi kızartayım ben. Etlerimi koyacaktım ama şöyle beş tane e, kuşbaşı patates soydum. Şöyle minik minik. Hemen bunları, bıçakların hepsi de makinede. Elimdekine bak. İstediğiniz büyüklükte arkadaşlar e, patatesleri doğrayabilirsiniz. Bir de bunu yemesi var. Oh. Gitsek mi acaba tura, gitmesek mi düşünüyorum. Ortalıkta nasıl da neyse bakalım. Yarın gittiğimizde arkadaşlar iyice bir konuşuruz da. Anam onun da gidelim dediği yerler uzak yerler. Ben dedim şöyle Adrasan'a gitsek ne işimiz var Adrasan'da diyor bana. <laughs> Hani gitti mi öyle yani herhalde bir, bir ay falan olmayacağız. Öyle tahmin ediyorum. Hani gidelim dediği yerlere göre. Zaten Bodrum'da, gerçi kuzeninin yanındaydı o. Ee, orada da hemen hemen bir iki ay kaldı gibime geliyor. Evet, önce patateslerimizi bir güzel kızartalım. Evet arkadaşlar, ben e, diğer videolarda da e, en son değil de ondan önceki köye gitmeden videolarda da karar veremedim, karar veremedim e, diyerekten diye bahsediyordum, düşünüyordum yani, muallaktaydım. Acaba ne yapsam diye. Hani bir çekmeyeyim, bir çekeyim, kızlara söyledim. Ne yapayım dedim. E, kızlar kendi senin kararın dediler. E, Belgin istersen anne arada şey yap dedi, kendini yormadan dedi. Çünkü sen sohbet falan dedi, seviyorsun dedi. Yani onlar bana bıraktılar. Baktım köye gittim, e, çekmediydim de zaten. Dedim yok ya, ben yapamayacağım sizsiz. Ama bu e, demek değil tabii ki e, her gün değil. Dediğim gibi belki haftada üç tane, iki tane arada canlı şöyle oh sohbetlerimizi kaynatırız. E, o şekilde. E, hakikaten bazı arkadaşlar, bazıları e, çok güzel e, yorumlarda bulunmuş. E, kolay değil diyor. Ad, şimdi adı aklıma gelmiyor. Hani onu dedi çekip dedi editini o suydu bu suydu dedi. Hakikaten de hem zaman, zaman önemli değil tabii ki. Feda olsun sizlere zamanım. E, ama gerçekten de e, yoruyor. E, büyük ihtimalle bu işi bilen bir arkadaşımız. Sen dedi kendi dedi e, kafana göre dedi takıl dedi. Kendini dedi fazla yorma dedi. Ama yaşlandım mı kız ne? Ay tövbe tövbe.
Sanki genç misin diyeceksin. Şimdi oradan biri, birisi var birisi. yetmiş yaşında diyor. Kız yetmişe daha yirmi yıl var. Ne yetmişi o? Kabul etmiyorum dediğini. Ama sen de zaten desen de ne olur, seni kim duyuyor? Evet. Şimdi hem fasulyemizi patateslerimiz kızarırken süzelim. Hem de etimizin iyice suyunu alalım. Onu da bir güzel süzgece koyalım. Hep beraber. Gördüğünüz gibi patateslerimizin bir kısmını evet kızarttım bu şekilde. Şimdi ötekileri de bir posta daha kızarsın. Ondan sonra e, etimizi atacağız hemen e, tenceremize. E, hemen suyuyla az bir şeycik pişsin, kavuralım. Çocukların damak zevkine göre yapıyorum. Ben bunu aslında sulu bir yemek de yapabilirdim ama çocuklar patatesi bu şekilde e, et kavurma daha güzel yiyorlar. Şimdi dedim sulu yapmayayım. E, etin yanına biraz da patates. Et iyice kavrulduktan sonra patatesle üzünü içine, üzerine dökeceğim. O şekilde yiyecekler. E, bu arada ne, yap- ne yapıyoruz? Fasulyemizi süzdük şöyle bir kasemize. Biliyorsunuz benim fasulyemi bazı çoğu arkadaşlar e, yaptı ve e, çok güzel olduğunu söylediler. Hakikaten de süper oluyor değil mi? Şimdi bir tane domates. Gerçi bunu biliyorsunuz. Maydanozumuz var bu sefer. Kız dolaba maydanoz baktım var. <laughs> Ama maydanoz e, içinde şimdi ayıklayacakları için hiç koymayacağım. Ama siz kesinlikle koyun, tavsiye ediyorum. E, bu arada aklıma ne geldi kız? E, köye gitmeden ki videomda demiştim ya, bazılarınız e, çok sevinecek diye. Hakikaten şimdi yazık, çok üzüldüm. Şimdi bir de üzülecek onlar. Tekrar arada da olsa e, neden e, video çekiyor diyerekten diye. E ne yapayım hayatım ya, sen de bakmayıver. Evet, bir tane daha e, domates yok, yeterli. Hemen soğanımızı da bu arada patatesleri yakmayayım da. Aynen altını kısalım. Oh nar gibi. Şimdi çocuklar gene gelecek. Hayır, az önce İsmail de geldi. Hele o da tabii patatesin kokusunu duydu ya. Anneanne ne yapıyorsun diyerekten diye. Neden ben anlamadım. İsmail'in dersi daha çok uzun sürdü. Ötekinin daha az sürdü. Oh.
Şimdi sevinenler biraz hayal kırıklığına uğrayacak. Onlar da tahmin etti tabii. Aman gene mi diye. Ne yapayım hayatım? Ya bakmayacaksın ya da bana katlanacaksın. Bunun başka e, seçeneği, alternatifi yok. Ocağımın altını açtım. İyice süzülen etlerimizi de hemen oh. Tenceremin kapağını birazdan kapatacağım çünkü yoksa hemen sulanacak, sulanmasın diye. Şimdi domates, şey, soğanımızı da bu arada hemen doğrayalım. Salatamızın içine. Oh, bunun yanında salata da güzel olur. Terledim terledim. Balkonun kapısı da şey ya, kapalı ya, çok gürültü oluyor diye. İşte bak süzülmeye başladı. Bak boncuk boncuk ter. Evet, beş altı diş sarımsağımızı, ne kadar çok sarımsaklı seviyorsanız soğanımızı koydum ben, domatesimizi, fasulyemizi. Unutmayın arkadaşlar, maydanoz e, çok güzel yakışıyor buna. Ama maalesef içinden ayıklayacakları için hiç gerek görmedim ben. Sarımsağımızı tuzla dövdüm. İçine, gerçi bunu ben çok yaptım, bolca yağımızı koyuyoruz. Şöyle bir sarımsakla çevirelim. Arkadan e, limon suyumuzu da ilave edelim. Anam bu da açılmamış. Kopmuş da kafası. Tabii limon da olabilir de anam limonlar da pek pahalı kız. Gerçi limon da var evde de. Onu da sıkabilirdim de onu şeye, adını söyle. Detoksa, detoksa. Bazı arkadaşlarımız o Belgin'in yaptığı detokstan e, yorumlarda yazmış. Tartıldım, evet, e, kilo verdim diyenler var. Tabii uygulamalı her şeyi en incesinden e, başlayarak, dikkat ederek yapılırsa oluyor tabii. Biraz bazını keseceksin. Yürüyüşünü yapacaksın, hareketlerini yapacaksın. İki tane de ondan çekeceksin. Bir sabah bir akşam oh gitti kilolar. Evet. Şöyle sosumuzun üzerine, üzerine döktük. Kız kalma sarımsak kalma. Dur çalkalayayım içini. Ha.
Evet arkadaşlar, fasulye salatamız. Şimdi bunun ağzını hemen streçleyip şu sarımsağın kokusu falan e, iyice zaten pişmişti fasulyemiz. Bir de soğan, sarımsak hepsiciği kokusu içine işlesin. Oh, yeme de yanında yat. Evet, bu arada etlerimiz de yavaş yavaş pişti. Hemen ağzını kapatalım. Şimdi bunun da kapakları var da ta tepede. Çocukların da işi var şimdi, onları da rahatsız etmek istemiyorum. Gel al diyerekten diye. Streçleyelim. Oh. Evet arkadaşlar. Fasulye salatamız hazır. Onu şöyle bir kenarıya aldık. Şimdi sıra geldi etimize. Şimdi etimizi e, hafif hafif başlayacağız kavurmaya. Az bir şey suyunu çekmiş. Şu sarımsakları da ben etimiz için e, ayırdım. Biraz da kekik koyacağım. Evet, patateslerimiz hazır. Gördüğünüz gibi etimiz de suyunu çekti. Hemen içine e, dört beş diş e, sarımsağımızı şöyle atalım. Hemen birazcık tuzumuzu da atalım. Aman az atalım. Çok az biraz da yağımızı ilave edeceğiz. E, kekiğimizi en son atacağız arkadaşlar. Hmm. Cızırtısına bir de kokusuna. Evet, suyunu çekti az birazcık kendi yağı olduğu için ben bekletiyorum. Birazdan biraz çok az bir şey de yağ ilave edeceğim. Çok fazla yağlı olmaması, olmasın. Belginimiz anca geldi. Bu mu şimdi aşı oldu? Şimdi anneannenin kuzusu da nazısı da ballısı, oğluşu da oğluşu. Ay kocaman olmuş. Ay kocaman olmuş. Ecrin değil mi? Ecrin bu ikimize benziyor.
Evet.
Ecrin'e de benziyor.
Evet onu diyorum. Onu da bana bir anneannem bunlar böyle ısırılacak gibi olmuş.
Hmm.
Bunlar böyle ısırılacak gibi olmuş. Şşş, bana bak. Kilo kaçtı?
Yedi dört yüz.
Ah zayıfladı çocuğum. Bakamadılar çocuğuma. Ben <laughs> bakamadılar oğluma, kilo vermiyor, bir şey alamamış çocuğum.
Bakayım.
Çocuğum eskisi gibi kilolu alamamış. Tumbul tumbul olamamış. Ben çocuğuma şöyle kemik suyundan et yapayım.
Çok hareketli ama ya.
Şey, çorba yapayım. E, hareketli maşallah. Ne yapıyor kanki?
Maşallah var. İyi.
Suratın hepten kaşık kadar kaldı artık, verme. Oğluşum da oğluşum, nazlısım da nazlısım, ballışım da ballışım. Şşş, güzelliğe güzelliğe Allah!
Allah! Bunu hepin hepin bizim yerimize diyor.
Ay.
Allah! Anneannem! Oğlum!
Çirkin.
Ama ne çirkin.
Çok sıcak dışarı.
Şey Ecrin diyor ki acıkmış. Et ne zaman pişecek? Ecrin ne yapalım dedim. Kimse duymaz. Et. E fasulyeyi zaten Feyza şey salata seviyor diye yarım kilo salatasını yaptım.
Eksi. İyi.
Yemeğini kimse yemiyor. Patatesin yanına bir de şey etin yanına et kavurdum onlara.
İyi.
Şşş, şşş.
Ne oldu?
Yarın erkenden gidiyorum ben. Serap aradı, konuştuk da. Aa, aa. Şimdi, şimdi dedi otobüse biniyorum dedi.
Oh.
Yarın dedi erken gel, konum atarım dedi.
Tamam.
Erken erkene almış yani.
İyi yapmış.
Çıkalım diyor şeye diyor, ikimiz tura diyor bana. Kız kız dedim bir dur dedim, ben geleyim de dedim bir konuşuruz dedim.
Ay canım bu zaman turmuş.
Erken gel kahvaltı yaparız dedi. Dedim konum at da bana, dedem hanım oraya taşındıydı.
İyi demiş.
Orayı bilmiyorum. Oğluşum, oğluşum. Seni de götüreyim mi seni? Anneye bakıyor. Dede.
Olmaz de. Gel bak kaldırım. Tut ellerimi. Tut parmaklarımı bak. Hadi hadi.
Aa, baba, baba.
Hadi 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 benim oğlum hadi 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 hadi.
Maşallah maşallah paşama da maşallah.
Aferin benim oğluma bak. Bak nasıl kalktım de.
Hadi hop bir de. Bak bak.
Şu hopidik yapmıyoruz artık, bıraktı onu, boş ver. Çok ağırlaştı iyice.
Zaten hoplatacak. Anneannesinin kuzusu.
Çok ağır. Ecrin'de gözü.
Ablasına gülüyor ya. Ecrin'e gülüyor.
Ecrin'e bakıyor bak.
Bak bak.
<laughs> Ecrin gel sen.
<laughs> Gidecek gidecek. Ecrin'e gidecek.
Bak.
Gelecek misin sen bana?
Bak ağaca ağaca.
Ha, asıl büyük abla geldi.
Anneannem.
Şş, bak nasıl.
Yavrum.
Ablam.
<laughs>
Bebeğim.
Ağzına çakı çakı vereceksin şimdi.
Anne. Oh ne güzel bir şeysin sen.
Bu.
Tabii.
Çok çirkin be, çok acı bu BELGİN.
Şey, şey etmedi getir boyunu ölçeceğim çocuğu yine.
Ölçmediler mi orada? Ya deli.
Yasak yasak. Boy ölçmek çocukların bacağı kolu çıkıyor diye yasak.
Neden? Kustu annem.
Kısa Artık onu bayağıdan beri yasakladılar.
Ha doğru. Ha, evet.
Sağlık ocaklarına boy ölçmek yok.
Ya bırak boyunu ölçme çocuğun işi.
Abi bakacağım ya öyle üstün körü.
Bak ya.
Dur annem zaten yıkayacağım şimdi ben seni ya.
Bak ya, bak şimdi çocuğun boyuna bakarken şey yapacağım, eti de yakacağım.
Yat. Et yanmaz. Altını kıs gel.
Getir. Kısık kısık altı.
He altı kısıksa tamam.
O ne anlar?
Belki o kısar diye.
He.
Bismillah. Hoş benim oyuma.
Bak şimdi kiloyu kiloyu orada doktorlara belirlemişti.
Feyza şuradan.
Boyunu da
Getir bakayım. Üç aşağı beş yukarıya bir şey değil o.
uzat şeyini ayağını.
Dur ayağını çok şey yapmayacağım şöyle.
Heh. Allah BELGİN ya.
altmış yedi santim olmuş. Oo.
Aa, aa, ama kilo durmuş.
Uzamışız yine biz. Dursun. Kilosu yine iyi ya.
Otur anneannem otur.
Sıkıntı yok, kilosu iyi.
Bitti mi senin dersinde?
Bitti.
Ee, Allah'a şükür. Bir İsmail'in uzun dersi ya.
Buradalar bitti. Bunun da bunun öğleden sonra da var.
Ha.
İsmail'in sabahtan öğlene kadar bitti, bir daha yok. Bunun öğleden sonra da derse giriyor bu.
Ha. Kalkayım ete bakayım da.
Çirkin.
Evet canlarım benim, etimiz ee, pişti, kavruldu. Hakan'ımızı sererken etimizi de dibine tutturacaktık. Sarımsağımızı atmıştık şöyle. iki çay kaşığı, üç çay kaşığı kekiğimizi koyduk. Kızarttığımız patateslerimizi de üstüne. Şimdi güzelce bunu bir harmanlayacağız. Evet, çocukların damak zevkine göre yemeğimiz hazır. Kekik, patatesimizi iyice harmanladık. Şimdi ne yapıyoruz? Altını kıs kapatıyoruz. Bunu pilav üstü de yiyebilir çocuklar. Makarna üstü de yiyebilirler. Dediğim gibi patatesli salçalı sulu yemeğini yapsam pek e, iç açıcı severek yemeyecekler. Dedim onların damak zevkine göre olsun. Ocağımızı kapattık. Tenceremizin kapağını da kapatıyoruz. Oh, şimdiden yapacak olan arkadaşlara ellerine sağlık ve afiyet olsun. Ve şimdi ne yapıyoruz? Şu dağıttığımız mutfağımızı toplayalım. Ondan sonra hep beraber odamıza geçelim. Yemeğimizi de pişirdik. Altını kapattık. Şimdi birazdan çocuklara koyarız. Kalite kontrol yapalım. Kız nefis oluyor. Hep beraber. Şu kekiğe bayılıyorum ben. Çok güzel bir tat veriyor. İşte böyle susuz. Aklıma geldi hani salçalı sulu yemeğini çocuklar beğenerek yemiyor onu. Dedim ne gerek var? Onların ağzına, tadına yiyecek gibi yapalım. Hmm. Küçücük yağı varmış. Etin de yağlı tarafına bayılırım laf aramızda. Harika olur o da. Evet, e, inşallah sevinmişsinizdir. E, arada bir de video çekeceğimi. E, kız bırakmam, ben sizi nasıl bırakırım? Ben de özlüyorum. Gerçekten ciddi söylüyorum. Duygularımız karşılıklı. Eksi olanlarla değil, onlarla zıt. <laughs> Artı olanlarla. İnşallah e, yarın artık arkadaşım e, izin verirse orada görüşmek dileğiyle tabii ki e, çekim yaparsam e, orada görüşürüz. Olmazsa da o da çok mukallettir. Ondan e, sohbetlerimizi anlatırım size. İnşallah severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın.